Dudu! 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 Aç gözünü anam. Kız kolonya getirin.
Dudu abla.
Dudu aç gözünü anam, kurban olayım aç. Ne oldu sana?
Cemal ne oldu söylesene.
Gül.
Ne oldu?
Annem.
Kardeşim başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun ya sen.
Dikkat dikkat. Güzelköy muhtarlığından bildirili. Köyümüzün ileri gelenlerinden Öküzcülen Hüsnü Alkan'ın karısı Dudu Alkan Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi böğün ikindi namazını mütakip köy caminde kılınacak cenaze namazından sonra Güzelköy mezarlığında toprağa verilecektir. Tüm köy halkımıza, sevenlerine, dostlarına duyurulur. Hepimizin başı sağ olsun değerli. Hadi kardeşim. Takdir ilahi işte. Allah'ın yazdığından ötesi yok. Ne edem? Mukadderat. Gidem de anacığına son görevimizi yerine getirem.
Gel lan gel. Geç. Geç. Al.
Tutun lan! Tutun kayıyor. Kay, kayıyor tut.
Neyi tutacağız lan?
Dört kolluyu.
Hüsnü mi iyi misin sen ya?
He Hüsnü kendini gel lan.
Neredeyiz lan biz?
Hastanedeyiz lan biz.
Ay, ay ben, ben dün gece, dün nezarethanede gözümü hiç kırpmadım ya sabaha kadar. İçim geçivermiş, kötü rüya gördüm lan.
Lan arkadaş sen nasıl bir rüya görüverdin? Anlatıversen sen bir bize.
He lan neyi kaldırıp tutup durudun rüyanda anlat bakayım.
Yusuf, Dudu ölüvermiş.
Tövbe olsun.
Defnetmeye giderken dört kollu elimizden kayıyor da akınca tutuverin tutuverin diye onu.
Allah korusun ya, ağzını yere alsın ya.
Amin amin. Uh, Cemal nerede lan?
Cemal, Cemal buralardaydı değil mi?
Aşkım. Nasılsın? Annen nasıl?
Annem iyi ya, korkulacak bir şey yok.
Oh çok şükür ya. Çok dua ettim hayatım.
Ya tabii iyi diyorum da başına biraz dert aldı.
Hayırdır, ne oldu?
Şey, vertigo diye bir hastalık. Biliyor musun?
Biliyorum ya. Ablam olmuştu geçen sene dalgıçlık kursundayken. Böyle sürekli bir kusma hali, baş dönmesi, sürekli düşme hissi falan. Kulakla ilgili hatta.
Aynen aynen. De anneminki vertigonun bir ileri aşamasıymış. Menyer diye bir hastalık. O yüzden de herkes öldü sanmış annemi.
Hadi ya. Ee, ne olacak peki şimdi?
Yani bir şey olacağı yok. İşte bir süre evde kalması gerekiyor. Dinlenecek, kendine bakması gerekiyor.
Neyse aşkım ya. Boş ver, sağlık öncelik. Her şey hallolur sonra.
Ben senin ne düşündüğünü biliyorum. Ama merak etme. Söz verdiğim tarihte yetiştireceğim ben evi.
Ya aşkım hayır ya. Onu demek istemedim tabii ki. Annenin yanında olacaksın sen. Ben böyle bir bencillik yapmam.
Seni iyi ki tanımışım. En çok da ne hoşuma gidiyor biliyor musun? Her geçen gün sana daha da aşık oluyorum.
Ben de iyi ki evlenmişim seninle.
Gül, ben yukarı çıkayım. Annem taburcu olacak ya, beni beklerler.
Tamam hayatım. Hadi görüşürüz.
Babam nerede?
E, anamgilin yanında.
Çıkıver. Cemal. Heh. Oğlum ananı taburcuya çekti. Çıkartacağız ama ayağa kalkamıyor ki. Kalkamıyor mu ayağa diyor. Pelte gibi. İçim içi ağlıyor diyor. Haydi.
İyi hadi. Madem ki taburcu oluyoruz biz de gidiveren bari. Hadi bakalım. Hadi, Geçmiş olsun lan.
Hadi, hadi
Cemal ara lan.